Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Bir kez daha merhaba. Mehmet Ali Gökçe ile birlikte hazırladığımız Artı Eksi Gündem'in ikinci bölümündeyiz. Önce meclis adım attı, komisyon kuruldu, bir dizi çalışma gerçekleştirildi ve gerçekleştirilmeye de devam ediliyor. Eğitim Bakanlığı da bir müdürlük kurdu ve gerekli altyapıyı oluşturmaya çalışıyor. Üstün zekalı ve yetenekli çocuklardan söz ediyoruz. Ülke genelinde 300 bin zekalı, üstün zekalı ve de yetenekli öğrenci potansiyelinin bulunduğu belirtiliyor. Araştırmalar buna işaret ediyor ve araştırmalar bu öğrenciler için 10 bin eğitmene ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor. Peki öğrenciler neye göre belirleniyor? Kriterler ne? Bu çocuklar için eğiticilerden de özel olması gerektiğinin farkında mı herkes? Zira özel olması gerektiği vurgusu var uluslararası arenada. Eğitici kadrosunda bu potansiyelin bulunup bulunmadığını bilmiyoruz. Muhtemelen vardır ama sayılarını bilmiyoruz. Bu ve benzer soruları uzman bir isimle konuşacağız. Üstün Yetenekli Çocuklar Araştırma Merkezi Danışma Kurulu üyesi Yardımcı Doçent Doktor Faruk Levent bizlere rehber olacak.
Bu günahsız çocuk.
Buraya kadar 25-30 kilometre. Şu anda fonksiyonu
Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Üstün Yetenekli Çocuklar Araştırma Merkezi Danışma Kurulu üyesi Yardımcı Doçent Doktor Faruk Levent bizlerle beraber. Öncelikle elinize sağlık. Özgün bir çalışma bakabildiğim kadarıyla. Haddime değil ama çok anlamlı, belki de bir çalışma. Kutlarız. Elinize, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Üstün yetenekli çocukların hakları. Öncelikle bu haklardan başlayalım. Sonra oluşturulan kurula ilişkin ayrıntılar rica ederim.
Hak dediğimiz zaman işin içerisine tabii hukuki haklar giriyor. Hukuki haklar maalesef ülkemizde üstün yetenekliler boyutunda çok popüler bir konu değil. Hatta yeni bir kavram olduğunu söyleyebiliriz. Fakat Amerika'da, özellikle Amerika'da çok popüler bir kavram. Peki bu haklar nereden geliyor dediğiniz gibi? Öncelikle biz İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne göre her doğan insanın insan olduğu için bir eğitim alma hakkı var.
Ve bu insan hakları evrensel beyannamesinde açıkça belirtilmiştir. Bir de Çocuk Hakları Sözleşmesi var. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nde de bu eğitim alma hakkını kendi yetenekleri ölçüsünde ya da kendi kapasitesi ve potansiyeli ölçüsünde alma hakkı var. Dolayısıyla biz konuya bu açıdan yaklaşıyoruz. Yani üstün yetenekli bir çocuğun eğitim alma hakkı var ama bu hak aynı zamanda yetenekleri ölçüsünde, yani potansiyeli ölçüsünde olmak durumunda. Dolayısıyla evet,
Altyapısına sahip miyiz? Hemen akla gelen soru bu.
şimdi altyapısına aslında çok sahibiz. Çünkü bizim geçmişimizde özellikle Enderun mektepleri var. Enderun mektepleri bildiğiniz gibi dünyada kurumsal anlamda ilk üstün yetenekler eğitimi modeli olarak kabul ediliyor.
Bilmiyordum.
Fakat maalesef bu geçmişi biz tam anlamıyla kullanabilmiş durumda değiliz. Ve haklar boyutunda özellikle çok mesafe kat etmemiz gerektiğini söyleyebiliriz.
Peki, bu çalışma oldukça yeni ve yaklaşık 300 bin üstün zekalı yetenekli öğrenci potansiyelinden söz ediyoruz.
Evet.
Muhteşem bir rakamdan söz ediliyor. Yani gerçekten böyle bir rakam var ve bunu ortaya çıkarabilip işleyebilirse Türkiye, yarınlarını tahmin bile edemiyoruz pozitif anlamda.
Evet.
Nereden bu rakama ulaştınız?
Şimdi aslında bu rakam bizim telaffuz ettiğimiz bir rakam değil ve eksik söylenmiş. Çünkü biz bunun daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Bu rakamın 634 bin civarında olduğunu düşünüyoruz.
Siz daha da üstüne çıktınız. İki misli.
Peki bu neye dayanıyor?
Evet.
Tabii ki aklınıza gelecektir böyle bir soru. Şimdi Maryland raporu diye bir rapor var. Bu rapor Amerika'da 1972 yılında kabul edildi ve literatürde genel olarak kabul görüyor. Bu rapora göre bir toplumun %2'lik dilimi üstün yetenekli olarak kabul edilir. Fakat bazı ülkeler bu %2'lik dilimi daha da üst boyuta taşıyarak %10 olduğunu düşünürler. Fakat genel olarak literatürde kabul gören rakam %2'dir. Yani 100 çocukta 2 çocuk üstün yeteneklidir. Ve bizim nüfusumuz göz önüne alındığında da üstün yetenekli potansiyelimiz 634 bin, hatta daha fazla olduğunu söyleyebiliriz.
Ama bunu keşfetmek önemli, ortaya çıkarmak.
Tabii ki. Sorun da zaten orada başlıyor.
Evet. Nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle ifade edelim. Üstün yeteneklerin eğitimi 3 boyutta değerlendirilir. Öncelikle tespit etmek, yani tanılamak, ikincisi eğitmek, üçüncüsü de istihdam boyutu vardır. Yani eğittiniz, hangi alanlarda çalıştıracaksınız? Çünkü bunun bilinçli olarak yönlendirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla 3 temel boyut var. Fakat bu 3 temel boyutun en önemlisi tanılama, yani tespit etme. Dediğiniz gibi bu 634 bin kişi nerede? Ya da nerede oturuyor? Ya da hangi okullarda eğitim görüyorlar? Acaba Türkiye dışına çıktılar mı? Ki biz buna beyin göçü diyoruz parantez içerisinde. Dolayısıyla devletin maalesef bununla ilgili herhangi bir kaydı yok. Zaten sorun da burada başlıyor.
Olsa bile akla maalesef hep şu geliyor. Bölgesel eşitsizlik, dengesizlik Vurgusu yapabileceğimiz bir konuyu konuşuyoruz zira.
Evet.
İstanbul, Ankara, İzmir hemen pat diye üç kentin ismini sayarız. Eskişehir, Bursa'yı belki ekleyebileceğiz. İşte merkeze, devletin yönetim noktasına daha yakın kentlere vurgu yapacağız.
Evet.
Nokta. Hakkari için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz.
Evet.
Cizre için. Oysa Yılmaz Erdoğan Hakkari dediğimiz zaman.
Şimdi
Muhsin Kızılkaya. Samsun'a gittiğimizde yine birçok ismi sıralayabileceğimizi biliyorum. Belki Antalya'dan söz edebileceğiz. O zaman bu 600 bine nasıl ulaşacağız?
çok önemli bir noktaya temas ettiniz. Zaten biz bu konuda maalesef üzüntü duyuyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi 15 Ocak'ta Bilim ve Teknoloji Yüksek Kurulu'nda bir strateji planı kabul edildi. Üstün yetenekli bireylerle ilgili. Fakat bu planda sizin söylemiş olduğunuz ülke ölçekli bir politikadan biz maalesef bahsedemiyoruz. Bu noktada bizim üzüntülerimiz var. Biz kimiz? Biz Çocuk Vakfı olarak Üstün Yetenekli Araştırma Merkezi bünyesinde bu alanda çalışıyoruz. Fakat bu strateji belgesi ya da strateji planı diyelim, aslında bu plan strateji belgesi değil. Ve ülke ölçekli bir politika maalesef somut adımlarla ortaya konmuş değil. Bildiğiniz gibi bu programın başında siz bahsettiniz. Bir komisyon kuruldu ve bakanlık çapında bir takım çalışmalar yapıldı. Fakat maalesef bizi tam olarak tatmin etmiş düzeyde değil. Çünkü üstün yetenekli çocukların eğitsel haklarının karşılanması ve eğitsel olarak bu çocuklara ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik ortamlar ve koşulların sağlanması noktasında biz ülke ölçekli bir somut adımlar, işlevsel, sürdürülebilir.
Eğitici kadrosu itibariyle mesela şansımız var mı?
Aynen öyle. Çünkü öğretmen noktasında önemli bir şeyimiz var. Hem ihtiyacımız var hem de mevcut öğretmenlerin kalitesi sorunu var. Çünkü bu öğretmenler çok ciddi bir şekilde eğitimden geçirilmek durumunda.
Özel bir formattan söz ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
O formatlama eğitici açısından da en hayati nokta da zaten o.
Evet.
Çocuğu aldınız, buldunuz, getirdiniz.
Kesinlikle öyle. Ne yapacaksınız?
Evet, 600 bin kişiye 15 hoca, 1000 hocayla ulaşamayacaksınız öğretmenle.
Nasıl bir eğitim uygulayacaksınız? Dolayısıyla biz bu stratejik planda bunları maalesef göremedik. Fakat
Bunu model alabileceğimiz bir ülke ya da o ülkeyle işbirliği gibi bir unsur var mı bu çalışmada?
işbirliğiyle ilgili en çok şu anda bahsedilen Güney Kore örneği var. Çünkü Güney Kore çok ilginç bir ülke. 1980'den önce ekonomisi çok kötü olan ve milli geliri çok düşük düzeyde olan bir ülkeydi. Fakat 1980'de büyük bir eğitim reformu gerçekleşti.
Evet.
Ve eğitim reformunun merkezine üstün yetenekli çocukların eğitimini aldılar.
Sonra da Güney Kore modeli diye özellikle teknoloji alanında değil mi yanılmıyorsam elektronik.
Güney Kore modeli tabii ki. Şimdi 1980'den sonra özellikle teknolojik anlamda büyük bir sıçrama gerçekleştirildi.
Bu sıçrama ekonomiye yansıdı ve şu anda biliyorsunuz Güney Kore dünyanın en güçlü ekonomisine sahip ülkeler arasında gösteriliyor.
Kimi telefon devlerine, otomotiv devlerine diz çöktürttüler.
Tabii ki. Tabii ki. Peki bunları nasıl yaptılar? İşte üstün yetenekli bireylerle yaptılar. Çünkü yeni bir teknoloji ürettiler. Çünkü yeni teknoloji üretmek demek ülkenizin kalkınması anlamına gelir. Çünkü yeni teknolojinin maliyeti düşüktür fakat satışı çok yüksek karlar getirir. Dolayısıyla bir ülkenin gelişmişlik düzeyinin artması için öncelikle yeni teknolojiler ortaya koyması gerekir. Yeni teknolojilerde tabii tabii ki <laughs> şimdi
Dünya markaları oluşturdular. Şimdi isimlerine reklama girecek diye söyleyemiyorum. Cep telefonundan otomotiv endüstrisine, değil mi?
çok büyük bir başarı söz konusu.
Sağlık malzemeleri, evet.
İşte bizim için bu başarının arkasında yatan önemli bir şey var. Nasıl söyleyeyim? Önemli bir konu var. İşte o konunun başlığı üstün yeteneklerin tespit edilmesi, üstün yeteneklerin eğitilmesi. Çünkü şöyle size somut bir örnek verelim. Ortalama zorluk düzeyinde bir matematik sorusu düşünün. Bu soru normal zekaya sahip olan çocuklar tarafından ortalama 2 dakikada çözülür. Fakat üstün yetenekli ya da dahi seviyesinde sahip olan, dahi seviyesinde bir zekaya sahip olan bir kişi tarafından bu sorunun çözülme süresi belki 5 saniyedir, belki 10 saniyedir.
Ciddi misiniz?
Arada önemli bir fark var. Dolayısıyla istihdam boyutu ya da nasıl söyleyelim kalkınma ile ilişkisi de bu açıdan kurulur. Çünkü siz bu insanlarla stratejik alanlarda çalışırsanız ortaya çıkan ürünler çok farklı olur. Ve o ortaya çıkan ürünler sizin ülke olarak önemli adımlar atmanızı ve ekonomik anlamda güçlü bir konuma gelmenizi sağlar. Ki bunların başında biraz önce ifade ettiğimiz gibi yeni teknoloji üretimi var. Çünkü yeni teknoloji üretimi şu anda kalkınma adına çok önemli bir nasıl söyleyelim göstergedir. Yeni teknolojileri de siz ancak üstün yetenekli ve dahi seviyesinde farklı düşünen ve üreticilik becerisine sahip olan insanlarla gerçekleştirebilirsiniz.
Fen liselerinin mantığında biraz bu mu vardı?
Tabii bu vardı fakat Fen Lisesi maalesef şu anda yani o kuruluş mantığını kaybetti diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü ortada bir şey var. Fen Lisesi'ne girmeyle ilgili bir merkezi sınav sistemi var. Fakat merkezi sınav sisteminde zeka değil, daha çok test becerisi ya da çalışkanlık ya da çalışma disiplini ön plana çıkıyor ya da süreyi iyi kullanma. Fakat üstün yeteneklilik çok farklı bir konu. Üstün yetenekliliği şöyle açıklayabiliriz. Üstün yetenekliliğin en basit tanımı yaşıtlarından bilişsel anlamda, yani zihinsel anlamda kapasite itibariyle birkaç yaş üstü olan insanlara biz üstün yetenekli diyoruz.
Ne zaman anlarsınız bunu?
Yaşta ya da ayda bebekken.
Yine çok önemli bir noktaya temas ettik. Çünkü üstün yetenekli çocukların tanılanması 0-6 yaş düzeyinde olmak zorunda. Çünkü ne kadar erken tanılarsanız o kadar erken siz yeteneklerine uygun ortam sağlayabilirsiniz. Şimdi hangi ülkeler dedik, hangi modeller dedik? Mesela bunu en iyi yapan ülke şu anda İsrail. İsrail'i diğer ülkelerden ayıran en önemli fark şu, üstün yetenekli çocukları erken yaşta tespit ediyorlar. Ve bu milli bir politika olarak uygulanıyor. Şimdi bu strateji planının kabul edilmesi olumlu bir adım. Ve özellikle kamuoyunda böyle bir konunun tartışılması, özellikle devlet yetkililerinin, politika yapıcılarının bu konuyu ele alması güzel bir şey. Fakat bunun ülke, ülke ölçekte ve ayakları tam olarak sağlam oturan bir modelle, bir İsrail'den bahsediyoruz çünkü şimdi ikinci ülke Güney Kore belki diyebiliriz.
İsrail birinci ülke. İkinci ülke kim?
Amerika tamam, Amerika çok sağlam bir altyapıya sahip fakat eğitim noktasında çok büyük sorunlar yaşayan bir ülke. Fakat İsrail elindeki belki sayı olarak az potansiyeli çok etkili bir şekilde kullanıyor. Ve bu üstün her alanda,
Her alanda değil mi? Savunma sanayinde de kullanıyor. Bilgisayarda mesela bütün programlar değil ama neredeyse büyük bölümü İsrail yazılımda.
evet.
Rusları da yabana atmayalım.
Şimdi şöyle zaten konunun önemi burada ortaya çıkıyor. Çünkü bahsettiğimiz şeyler nanoteknoloji, işte silah teknolojisi, gen teknolojisi, bilişsel özel işte bilişim teknolojileri.
Evet. Tarımsal alanda. Bilişim teknolojisi.
Peki bu alanlarda en fazla öne çıkan, en fazla farklı ürün ya da nasıl söyleyelim işlevselliği yüksek olan ürünleri kimler çıkarıyorlar? Ya da bu alanlarda kimler çalışıyor? Normal zekaya sahip insanlar tabii ki çalışıyor. Fakat üstün yetenekli çocuk insanların, üstün yetenekli bireylerin etkinliği çok yüksek düzeyde. Dolayısıyla bu stratejik alanlarda öncelik üstün yetenekli bireylere ait. O yüzden İsrail'in diğer ülkelerden farklı olarak yaptığı bu. Erken teşhis etmesi ve 7 yaşından belki de 77 yaşına kadar, yani teşhis edilen yaştan ta ölene kadar bu stratejik alanlarda topluma ve kendi ülkelerine hizmet etme olanağının sağlanması.
Bu kaç yıllık bir projeydi İsraillerin hayata geçirdiği? Çünkü Einstein hemen aklıma geliyor.
Evet.
<laughs>
Şimdi aslında
Yine dünya medya sektörüne dev bir alanda sahip olan yine İsrail, yani Yahudiler diyorum.
evet.
Dünya para piyasalarına, finans merkezlerine hükmeden zeka yine.
Hı hı. Evet. Şimdi yine burada önemli bir konu ortaya çıkıyor. Çünkü biz
Yani bu sanki bir son 15-20 yılın işi değil.
Tabii ki de çünkü eğitimde eğitim işi uzun vadelidir. Hani biz Güney Kore örneğinden bahsedersek biz 1980'den başlayan eğitim reformlarından bahsediyoruz.
Nerenin başı mı? Özal'lı yılları hatırlıyorum. Evet.
1980'den sonra başlayan eğitim reformları işte 2010 yılında artık su yüzüne çıkarak tam olarak verim alınabilecek noktaya geldi. Dolayısıyla uzun vadeli bir yatırım ama çok etkili bir yatırım. Yani kalkınma noktasında en önemli yatırım ayağı eğitim olmak durumunda. Çünkü eğitimle siz altyapıyı zenginleştiremezsiniz, altyapıyı sağlam bir şekilde kuramazsınız, ortaya çıkarmış olduğunuz başarı da geçici olur.
Bu işin finansmanı da önemli bir ayak.
Tabii ki finansmanı da önemli. Çünkü biz yeni teknolojiler diyoruz, yeni teknolojik ürünler diyoruz. Bu ürünlerin ortaya çıkarılmasında görev alacak kişiler işte üstün yetenekli olduğu için biz bu konudan bahsediyoruz ve bu konunun milli bir konu ve ulusal politikalarla yürütülmesi gereken bir konu olduğunu biz burada vurguluyoruz. Yani özetleyecek olursak üstün yeteneklerin tespit edilmesi, üstün yeteneklerin tanımlanması, üstün yeteneklerin eğitilmesi milli bir konudur. Ve devletin mutlaka bu konuda sürdürülebilir, işlevsel ve ülke ölçekli bir politikaya sahip olma durumu söz konusu.
Oscar ödüllü bir film kaç kez izlediğimi hatırlamıyorum. Shine.
Evet.
Orada çok önemli bir müzik insanı. En küçük yaşında bir, yanılmıyorsam ilkokuldu, keşfediliyor ve Soğuk Savaş dönemi. O öğrenci de aynı zamanda Yahudi, onu <laughs> söyleyeyim size.
Evet.
Kendisini Boston'da izledim ben. Gerçek bir yaşam öyküsü. Avustralya'ya gidiyorlar. Sonra da Boston'a gelmişti. Bir resitalde izledim. Ve Amerika Birleşik Devletleri ile Sovyetler Birliği o çocuğu alabilmek için yarıştılar.
Yarıştılar değil mi? Evet.
Sonra İngiltere'ye yanılmıyorsam gidişi var. O 20 yıllık bir filmden söz ediyoruz neredeyse. Ama belli ki 1940'lar, 50'ler dünyanın birçok ülkesi için boş geçmemiş yıllar. Sadece siyaseten ya da askeri alanda bir savaş vermemişler. Yetenekleri keşfedip ülkelerine götürme, onlara yaşam olanakları hem de ailelerine kat kat böyle farklı bir şekilde sunulmaya çalışılmış.
Evet.
İşte Amerikalılar bunu yapıyorlar biliyorsunuz. Green Card, Amerikan vatandaşlığına uzanan süreç önlerine seriliyor. Bizde bunu görebildiğimiz bir iki isim var herhalde. Dönemin siyasi erki işte Bedri Ressamdan söz edeceğim ama Bedri Baykam, özür dilerim.
Bedri Baykamlar var, Sunakanlar var, İdil Biretler var.
Sunakanlar var, evet, İdil Biret kardeşler.
Evet.
Özel fonlarla bu insanları teşvik etmeye çalışmış siyasiler.
Evet.
Sonra bunun durduğunu görüyoruz. Gerçi Özal da buna çok çaba sarf etmiş bir isim olarak hatırlıyorum ben ama çok küçük sayıdan söz ediyoruz.
Evet. Kesinlikle.
3-5 kişiden.
Evet.
Böyle binlerden söz edebileceğimiz bir sürecin temelleri atılıyor o zaman.
Şimdi bu tabii kesinlikle ve bunun kamuoyunda çok da fazla tartışılması gerekiyor.
Şimdi.
Çünkü biraz önce ifade ettiğimiz gibi bu milli bir konu.
Tanıtılması da gerekiyor. Evet.
Şimdi üzücü olan nokta şu: biz potansiyel olarak çok avantajlı bir ülkeyiz ve bizim potansiyellerimiz çok fazla. Çünkü özellikle bizim genç ve çocuk sayısı diğer ülkelerden çok fazla. Dolayısıyla bu potansiyel doğru orantılı olarak elimizde çok fazla var. Fakat bunu biz yerin altındaki altın gibi, elmas gibi öncelikle bunu bizim tespit etmemiz gerekiyor. Tespit ettikten sonra da bunu işlememiz gerekiyor. İşledikten sonra bunun değeri kat kat fazla ve değeri yıllar itibariyle ya da süreç itibariyle katlanarak artan bir değer. Dolayısıyla çok önemli ve bu önemli değer dediğimiz gibi milli politikalarla yürütülmek durumunda. Çünkü bizim geleceğimiz ya da gelişmiş bir ülke ya da gelişmiş ülkeler arasında yer almamız için kritik öneme sahip bir konu.
Bu anlayış eksikliğini giderecek çalışmalar başlattınız. Siz de o kurumun içerisindesiniz. Hedef burada hangi alanda daha çok üstün yetenekli çocukları yönlendirme ya da keşfetme bilmiyorum.
Evet. Şimdi şöyle bir açıklık getirelim konuya. Şimdi ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda ya da bu komisyonda görevli bir kişi değilim. Biz sivil toplum örgütü olarak Çocuk Vakfı bünyesinde Üstün Yetenekli Araştırma Merkezi çatısı altında faaliyetler gösteriyoruz.
Evet, evet.
Ve bir takım bilimsel çalışmalar ortaya koymaya çalışıyoruz.
Bu vakfa gönül verenler kim?
Şimdi öncelikle hani genel başkanımızdan bahsedebiliriz.
Birkaç isim.
Mustafa Ruhi Şirin, mutlaka ismini duymuşsunuzdur. Tamamen kendisini çocuklara ve çocukların özellikle haklarını sahip olması adına çaba sarf eden bir gönül insanı. Dolayısıyla üstün yetenekliler konusu hak boyutunda bizim faaliyet alanımız içerisine giriyor. Çünkü biraz önce en başında ifade ettiğimiz gibi gelişim hakkının bu çocuklara verilmesi gerekiyor. Şöyle isterseniz bir düşünün. Bir çocuğunuz var ve çocuğunuz 2,5 yaşında kendi başına okumayı söktü ve okumaya başladı. 2,5 yaşından bahsediyoruz ki bunun örneklerini biz gördük. Bizzat şahit olduk. Ne yaparsınız? Öncelikle bir paniğe kapılırsınız. Çünkü çocuğunuz normal değil.
Şimdi ama şunu da söyleyeyim. 18-19 aylık çocuklar tanıyorum çevremde.
Evet.
Arkadaşlarımın çocukları.
Günümüzün teknolojisine adapte hemen olmuşlar bir şekilde. 18-19 aydan söz ediyoruz. İşte anne baba diyelim dizüstü bilgisayar kullanıyorsa, işte telefonunda şu hareketlerle aradığı dosya ya da kişiye ulaşma, onun için telefon reklamına girmesin diye söylüyorum.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani dokunarak böyle yukarı.
Evet.
Bunu yapan çocuklar var.
Evet.
Ve işte herhangi bir internetteki bir siteden bir çizgi film falan ona izlettiriliyorsa, izlettirilirken gördüğü hareketleri birebir tekrar etmeye başlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çizgi film bitiyor ya da bir öğreti filmi, böyle kısa klip 2 dakikalık falan. O bitince tekrar gidiyor oraya basmaya başlıyor.
Hı hı.
Şimdi bu üstün yetenek belirtisi mi olmuş oluyor?
Üstün yetenek belirtisi olmuş olmuyor.
Çok basite indirgedim belki ama
Çok tabii biraz farklı bir konu. Çünkü mesela en belirgin örneğinden.
ve oradaki şeyleri telaffuz etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Kelimeleri ya da cümleleri, hareketleri yapmaya başlıyor oradaki.
Evet. Yani biz bunu üstün yeteneklilik olarak ortaya koyamayız. Fakat üstün yeteneklilik dediğimiz gibi hangi yaş aralığında? 0-6 yaş aralığında belli eder. Okumayı kendi başına öğrenmek bir belirtidir. Fakat tek başına bir ölçü değildir. Fakat bazı çocuklar var ki hiçbir yardım almadan kendi başına okumayı sökebiliyor ve okumaya başlıyor. Hatta biz ağzında emzik olan ya da poposunda bebek bezi olan çocuklar bile gördük. Okuyor ve dehşete kapılabilirsiniz. Ki bunun kendi çocuğunuz olduğunu düşünün. Ve bu çocuğunuz sizin normal zekalı çocuklarla aynı sınıfta, aynı müfredatta eğitim alması sizin için nasıl bir şey olabilir? Seçenek olabilir. Bu hiçbir şekilde çocuğu tatmin etmeyecektir. Çünkü o çocuk 2,5 yaşında kendi başına okumayı söktü ve okumayı gerçekleştirebiliyor. Dolayısıyla bu çocuğun yaşıtlarından farklı bir eğitim alması gerekir. Fakat farklı derken farklı sınıflarda, izole ya da
Onu söyleyeyim, nasıl bir noktaya götürür psikolojik açıdan düşünsenize.
işte biz bunu savunmuyoruz. Biz yaşıtlarından farklı, zenginleştirilmiş, derinlemesine ilerleyebileceği, tabii ki çünkü tabii ki sosyal becerilerin gelişmesi lazım.
Mahalledeki arkadaşlarıyla oynaması da lazım. Evet, site çocuğundan söz etmiyorum. Mahalleden söz ediyorum. Site de bir sakatlık göstergesi bana kalırsa. Site yaşamı.
Şimdi buradaki önemli, tabii ki önemli.
O sterillik.
Buradaki önemli olan konu şu: yaşıtlarından farklı, zenginleştirilmiş bir eğitim almak durumunda. Fakat dediğimiz gibi bu tamamen yaşıtlarından ayrılmış, izole, farklı bir sınıfta yaşıtlarıyla hiçbir şekilde iletişim kuramayacağı bir ortamdan bahsetmiyoruz.
Bizi izleyen anne babalar, bizim çocukta sanki bir takım emareler var, ne yapayım derse,
Öncelikle hemen üstün yetenekli çocuk kimdir? Üstün yetenekli çocukların özellikleri nelerdir? Eğitimi konusunda neler yapılmalıdır?
destek alabileceği yer, adres.
Hemen kitaplar var, mevcut kitaplardan. Bunu öncelikle kavramı öğrenmeleri gerekir. Kavramı öğrendikten sonra özellikle sivil toplum örgütlerinin bu konudaki faaliyetleri çok önemli. Sayıların daha da artması gerekiyor. Öncelikle işte nasıl söyleyelim, kendi çocuğuna benzer özelliklere sahip anne babalarla iletişim kurması lazım.
İnternette bir yere gireyim, şu adres bana rehber olur derse var mı öyle bir adres? Türkiye Çocuk Hakları Kongresi.org bunlardan birisi mi?
Tabii ki şimdi şöyle, biz 2004 yılında Türkiye'de ilk defa çocuk hakları, üstün yetenek çocuklarla ilgili bir kongre düzenledik. Bunu Marmara Üniversitesi ile birlikte düzenledik. Ve bu kongreden sonra çok sayıda biz kongre kitabını çıkarttık. Ve bu kitapların tamamını biz kendi sitemizde ücretsiz olarak bütün girenlere şey yapabiliyoruz.
Site adresi?
Çocukvakfı.org.tr.
Çocuk Vakfı nokta, anlıyorum anlıyorum.
Tabii Türkçe karakter kullanmadan.
Tabii. İnternet kullananlar artık bu dili biliyordur.
Evet.
O yüzden vakfi falan demiyorum. Çocukvakfı.org.tr.
Evet.
Evet.
Yani bu siteden bütün kongre kitaplarına ulaşabilirler. Fakat bu konuyla ilgili daha fazla derinlemesine araştırma yapmalarını biz öneriyoruz. Fakat burada örgütlenme çok önemli. Peki nasıl örgütlenecekler? Diğer anne babalarla örgütlenmelerini öneriyoruz. Çünkü maalesef devlet yetkilileri ya da öğretmenler ya da müdürler ya da müdür yardımcıları bu konuya duyarsız kalabiliyorlar. O yüzden nereden destek alacaklar? Kendi gibi, kendi işte çocuğuna benzer çocuğa sahip olan anne babalarla iletişim kurmalarını biz öneriyoruz. Zaten yurt dışında, özellikle Amerika'da, Almanya'da ve Güney Kore'de olan nasıl söyleyelim işleyiş bu şekilde. Çünkü sivil toplum örgütleri bu ülkelerde çok aktif ve sayıları çok sayıda olduğunu söyleyebiliriz. Ve en önemli konu şu: politika yapıcılara ya da özellikle karar alıcıları etkileme noktasında önemli bir güce sahip. Bizim ülkemizde bu ortamın oluşmasını biz şey yapıyoruz, gönülden arzu ediyoruz.
Yani aynı bireyin farklı örnekleri gibi yaklaşma konusunda dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Kitabınızın ön sözünde ünlü bir düşünür, bilemiyorum, bilim insanının sözlerinden devşirdim.
Bilim adamı, evet.
Çok çok teşekkür ederim, sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Aydınlatıcı olduğunuz düşüncesindeyim. Eksik kaldı. Belki yeterli soru yöneltemedik ama süremiz bu kadar.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Siz sağ olunuz.
Böyle bir önemli bir konuyu gündeme getirdiğiniz için tekrar ben hem kanalınıza hem de size şahsen teşekkür ediyorum.
Biz de kurum olarak çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Evet, Üstün Yetenekli Çocuklar Araştırma Merkezi Danışma Kurulu Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Faruk Levent bizlerle beraberdi. Haftaya yeni iş günü olan 28 Ocak 2013 Pazartesi'nin gündemi paylaşacağımız 18'de başlayacak ana haber bültenimizde, ardından da saat 19.30'da Artı Eksi gündemde yeniden birlikte olmak dileğiyle. Ben Fuat Kozluklu, sağlık ve mutluluk dolu bir akşam ve de hafta sonu hepimizin olsun. Hoşçakalın efendim.
Kadar geride 9 kilometre. Şu anda komşu.
Turnuva bir dakikalara olay ciddi anlamda sona erdi. Bu mesajlar. Türkiye ve dünyanın diğer bölgelerinde yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Varyap Plaza'yı bir de sahiplerinden dinleyelim.
Merhaba, ben Günden Kayalar Kuzubaşıoğlu. Milli voleybolcuyum. Ama sonuçta sporculuk da bir yaşa kadar. Bu yüzden Varyap Plaza'dan ben de bir ofis sahibi oldum. Ve bence hayatımın en güzel sayısını aldım. <laughs>
Varyap Plaza'da geri sayım başladı. İlk hayırlı işlere çok az zaman kaldı. Şimdi siz de gelin, özel avantajlarla kazananlar arasındaki yerinizi alın. Varyap Plaza Pendik. Tabii ki.